Herkese merhabalar. 8 Aralık Pazar Adana koşuları ile birlikteyiz. 10 koşulu bir program var. Günün birinci koşusuyla birlikte altılı ganyanında startı veriliyor. Evet, 14 handikap dişilere ait bir koşu, günün birinci koşusu zor bir koşu gibi görünüyor. Benim önceliğim 8 numara Ilgaz Hatun. İdman pistine dikkatimi çeken safkanlardan bir tanesi. 600'lük 42-28'lik kolay bir iş sergilemiş. Rakipleri de uygun gibi ilk sıradan önereceğim 8 numaralı Ilgaz Hatun'u. Daha sonra son koşusunu kazanırken iyi bir form tuttuğunu gösteren Altun Zulema en ciddi rakibi olacaktır diyorum. Ve son olarak da bir safkana değineceğim. 3 numaralı Heyfa. İdman pistinde çok akıcı bir görünüme sahipti. Bugün ters bir yarış sergileyebilir. 3 safkanla geçeceğim günün birinci koşusunu Adana'da. Sıralamam öncelik 8 Ilgaz Hatun, daha sonra 6 Zulema ve 3 Heyfa şeklinde. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise evet, dişilere maiden çok zor bir koşu. Önceliğim 4 numaralı Bengüzade son koşusundaki üçüncülüğüyle ve kilo olarak da bugün rakiplerine oranla bir apranti indirimine gidilmiş kilo olarak 53 kiloluk sikletiyle ilk sıradan önereceğim isim olacaktır. Rakip olarak 2 numaralı Aysarı. Her koşusu bir önceki koşusundan daha iyi safkanın hep tabela içinde yer alıyor. Bugün meydana veda edebilir. İkinci sıradan önereceğim. Daha sonra <clears throat> ekürü safkanlardan 1 numaralı Siyah Fırtına diyeceğim ben. Ekürüsüyle birlikte bugün meydanda şans safkanlardan bir tanesi ve son olarak da 8 numaralı Mir Berfin'i diyorum. Hep iyi durumda, bir türlü gerçek gücünü sahaya yansıtamayan safkanlardan bir tanesi. Sürpriz hanesinde değerlendirmek istiyorum. Günün ikinci koşusundaki sıralamam. Önceliğim 4 Bengüzade, 2 Ay Sarısı, 1 Siyah Fırtına ve 8 Mir Berfini şeklinde. Günün üçüncü koşusuna geldiğimizde ise 3 numaralı Percy Jackson. Mükemmel bir form tutmuş durumda. Safkan bugüne kadar 4 kez start aldı yarış hayatında. Her koşusunda da zaten tabelada yer almıştı. Bir kez de birincilik elde etti. Çok güçlü bir orijine sahip. İdman pistine dikkatimi çeken safkanlardan bir tanesiydi yine. 3 numaralı Percy Jackson'ı Adana birinci altılısında bank olarak önereceğim. Ben günün 3. koşusunda 3 numaralı Percy Jackson'ın kazanmasını bekliyorum. Günün 4. koşusuna geldiğimizde ise 4 numaralı Görkem Kaptan. Adana'da mükemmel bir performans ortaya koyuyor. Gerçekten yarışları da mükemmel. İlk sıradan önereceğim safkan olacaktır. Tek rakip olarak da zaman zaman etkili yarışlar sergileyebilen 1 numaralı Ellord diyeceğim. En ufak hatasını affetmez Görkem Kaptan'ın. Sıralamam günün 4. koşusunda önceliğim 4 Görkem Kaptan, daha sonra 1 Ellord şeklinde. Günün 5. koşusuna geldiğimizde ise 10 numaralı Şafak Bey. Son koşusundaki ikinciliği gerçekten kayda değer bir ikincilikti. Bugün Hışman Çizik İdaresi'nde ilk sıradan önereceğim safkan olacaktır. Daha sonra 20 Ekşaşi. Bu safkanın bir türlü anlam veremedim. Ben son koşularını kesinlikle kale almıyorum. Safkan iyi durumda. Bu koşuya da kusursuz hazırlanmış. En ciddi rakip olacaktır 10 numaralı Şafak Bey'e 7 numaralı Ekşaşi. Daha sonra 3 numaralı Fennan Ahmet Çelik idaresinde Üçüncü sırada önereceğim safkan olacaktır. Son olarak da 4, 5 numaralı pardon Aydıntay diyeceğim. Yine son koşuda dikkat çeken safkanlardan bir tanesi. Günün 5. koşusundaki sıralamam Adana'da. Önceliğim 10 Şafak Bey, daha sonra 7 Ekşaşi, 3 Fennan ve 5 Aydıntay şeklinde. Günün 6. koşusuna geldiğimizde ise 10 numaralı Vadi Güzeli. Evet, bu koşuya çok ciddi hazırlıklarla giriyormuş. Aldığım duyumlara göre kusursuz hazırlanmış. Kazanmasını bekliyorum. İlk sıradan önereceğim 10 numaralı Vadi Güzeli'ni. Daha sonra 4 numaralı Anaç Kız. Yarış hayatında bir kez koşup dördüncülük elde etmişti. Formunu daha da üst seviyeye taşıdı Safkan. İkinci sıradan önereceğim isim olacaktır. Daha sonra 7 Huri Melek. Yine her geçen gün formunu üst seviyeye taşıyan safkanlardan bir tanesi. Üçüncü sıradan önereceğim. Son olarak da 1 numaralı Ak Kraliçe diyeceğim. Son koşusuna ikincilik elde etmişti. Her koşusuna tabelada yer alıyor. Bir türlü şanssızlığını kıramıyor. Bugün meydana veda edebilir. Günün 6. koşusundaki sıralamam önceliğim 10 Vadi Güzeli, daha sonra 4 Anaç Kız, 7 Huri Melek ve 1 Ak Kraliçe şeklinde. Günün 7. koşusuna geldiğimizde ise 6 numaralı Fundo ile başlayacağım ben. İyi durumda olan Safkan bugün şeytanın bacağını kırabilir. Kazanmaya en yakın Safkan konumunda. Bence ilk sırada önereceğim 6 numaralı Fundo'yu. Daha sonra 7 numaralı Son Parıltı. Pırıl pırıl bir görünüme sahipti idman pistinde. Dikkat diyorum bu safkana. İkinci sıradan önereceğim. Daha sonra 8 numara Çağlayan. Hep iyi durumda, bir türlü kazanamıyor. İkincilik serisine bugün son verebilir. Üçüncü sıradan önereceğim safkan olacaktır. Son olarak da 4 numaralı Hadioğlu diyeceğim. Oynamaktan bıktım artık, bugün son kez bir kez daha yazacağım. Hep iyi durumda görünüyor. Bir türlü kazanmayı başaramıyor. 4 safkanla geçeceğim günün 7. koşusunu. Sıralamam öncelik 6 Fundo, daha sonra 7 Son Parıltı, 8 Çağlayan ve 4 Hadioğlu şeklinde. Günün 8. koşusuna geldiğimiz zaman mükemmel performans ortaya koyuyor. Her koşusunda gerçekten harikalar yaratıyor. 4 numaralı Süper Bella. Vedat Abiş idaresinde uygun rakiplerin yanında kazanmasını bekliyorum. Adana 2. altılıdaki Bankom günün 8. koşusunda 4 numaralı Süper Bella olacaktır. Günün 9. koşusuna geldiğimizde ise 2 numaralı Gökhan Babam inişli çıkışlı performans sergiliyor ama bugün baktığım zaman uygun rakiplerin yanında kazanmaya en yakın safkan konumunda. İlk sıradan önereceğim 2 numaralı Gökhan Babam'ı, daha sonra rakip olarak 6 numaralı Lord Martin bu haftaki hazırlıklarıyla beğeni kazanan safkanlardan bir tanesi. Son olarak da 7 numaralı Tortuga diyeceğim. Ahmet Çelik idaresinde her ne kadar yaklaşık 3 aylık bir arası olsa da safkan iyi hazırlanmış bu koşuya. 3 safkanı ayrımsız önereceğim. Günün 9. koşusunda sıralamam öncelik 2 Gökhan Babam, daha sonra 6 Lord Martin ve 7 Tortuga şeklinde. Günün 10. ve son koşusuna geldiğimizde ise 10 numaralı Zümrüt Güzeli.
Dikkatimi çeken safkanlardan bir tanesi bu haftaki hazırlıklarında ekonomik kuponlar tek yazabilirler. Vedat Abiş idaresinde 10 numaralı Zümrüt Günlü. Rakip olarak 1 numaralı Araslı Torunu iyi durumda safkan. Daha sonra 2 Bağlı Çiçek ve son olarak da 6 numaralı Kara Tüssü diyeceğim ben. Günün 10. ve son koşusundaki sıralamam Adana'da 10 Zümrüt Gülü, 1 Araslı Torunu, 2 Bağlı Çiçek ve 6 Kara Tüssü şeklinde herkese bol şanslar diliyorum.